Merhaba arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşleriniz benim için çok önemli. Hadi başlayalım. Bugün Alman otomotiv endüstrisinin gerçek bir klasiğinden bahsedeceğiz. Mercedes-Benz W yüz yirmi dört. Bu E serisi nesli bin sekiz yüz seksen dörtten bin dokuz yüz yetmiş yediye kadar üretildi ve resmi olarak iki yüzden beş yüz E'ye kadar çeşitli versiyonları vardı. Bu otomobiller maksimum dayanıklılık ve konfor hedeflenerek üretildi. Mercedes-Benz mühendisleri tüm bilgi birikimlerini W yüz yirmi dörte aktardı ve sonuç dünya çapındaki otomobil tutkunları tarafından hala saygıyla anılan bir efsane oldu. Özellikle beş yüz E modeli dikkat çekiyor. Porsche ile işbirliği içinde geliştirilen bu model, V sekiz motoru ve dönemine göre inanılmaz performansıyla öne çıkıyordu. Aynı zamanda iki yüz D veya iki yüz otuz E gibi giriş seviyesi modeller dayanıklılığın ve ekonomikliğin simgesiydi. W yüz yirmi dört galvanizli gövdeye, aerodinamik tasarıma, konforlu süspansiyona ve birçok teknik yeniliğe sahipti. O, haklı olarak sonsuz ömürlü otomobil ilkesiyle üretilmiş son gerçek Mercedes olarak anılıyor. Eğer ikonik modeller hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz yorumlarda yazın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.